Selamlar dostlar, ben Kaan. Bugün sizlerle Wild Forest oynayacağız. Ee, Wild Forest'a başlamadan önce ana konudan bahsetmem gerekirse normalde Minecraft çekiyordum. İngilizce ve Türkçe ol- olarak Shorts çekiyordum. Ama bu saatten sonra artık N F T oyunlarına kayacağız. N F T oyunları R T S oyunları olarak geçiyor. Ee, bunlar nedir diye soracak olursanız bunlar için açıklama video yapacağım. Ee, kısaca bahsedecek olursam oyun oynayarak para kazanıyoruz. Bunlar nasıl oluyor? Airdrop sistemleri var. Onun dışında oyun içinde e, drop sistemleri var. Oynayacağımız oyunda da airdrop geçerli. Bunların detaylı açıklaması olan bir video yakında yayınlayacağım. Bugünlük bir e, gameplay yapalım dedik. Sizlerle oyunu öğrenelim. Oyunun ne olduğuna bakalım. Ondan sonra diğer videoda oyundan nasıl para kazanılacağını, e, sistemin nasıl ilerlediğini, yakında neler geleceğini, yeni haberleri ve bununla, bunun gibi şeyleri paylaşacağım. Şimdi oyuna geçelim. Oyunun ana ekranında bizi şöyle bir şey karşılıyor. Kendi karakterlerimiz, oyunda kart olarak kullandığımız karakterler. Onun dışında Battle Pass ekranı, Trophy Road, kendi logomuz ve ismimizi değiştirebildiğimiz bir yer. Ee, sezon, şu anda sezon altıdalar. Ee, oyunun ilk beş yüz sıralaması burada gözüküyor. Ee, buraya, buradaki leaderboard'a sıralamaya girmek için ee, cüzdanınızı, hani coin cüzdanınızı bağlamanız gerekiyor. Onun dışında haberler burada. More info dediğimde beni yollayacak Twitter sayfasına. Twitter sayfasını ve bunun gibi bütün sayfaları tek tek zaten paylaşacağım altta. Ee, burada Airdrop sezon bire ge-, hoş geldiniz diyor. Şurayı kapatayım. Airdrop sezon bire hoş geldiniz diyor. <clears throat> Ee, Wild Forest'ın kendi token'ı var. Ee, ilk dört bin kişiye bu, e, honor olarak, hani insanlara ya şey olarak saygı göz-, çerçevesi içinde he, e, V F tokenleri paylaşacaklar. İlk dört bin oyuncuya airdrop düşme şansı var. Bu airdrop'un düşme şansını nasıl çoğaltabiliyoruz? Ee, oyunda oynadığımızda şu anda başlangıç olarak Battle Pass'te bir görev var. Günde üç tane kazan, üç tane oyun kazanma görevi. Bu görevi yaptıktan sonra airdrop düşürme hakkına sahip oluyorsunuz. Ee, ne diyor bakalım? Önceki yaptığınız, daha önceden oynuyorsanız önceden yaptığınız başarımlar size, e, bir boost sağlayacak diyor. Onun dışında, e, evet, sıralamada oynadığınız sıraya göre size airdrop, hem airdrop olarak hem de sıralamada olduğunuz sıraya göre size hediyeler dağıtılacak. Oyuna geri dönelim.
Bir dakika.
Evet. Diğer sayfalara geldiğimizde burada günde yaptığımız, evet, görevler burada. Daily Challenge'lar. Şöyle kameramı hızlıca bir kapatıp size göstereyim.
Burada günlük ödül yirmi dört saat içinde bunu hani gün, e, kendi başladığınız yirmi dört saat değil, sunucunun kendi bir oyunun kendi bir yirmi dört saatlik dilimi var. Şu an mesela saat beş buçuk olduğu halde yirmi, on dokuz buçuk saatim var. Çünkü oyunun saat dilimi, e, yurt dışı olduğu için değişik. Günde üç oyun kazanmamız gerekiyor. Ben iki oyun kazandım. E, günlük ödevleri yaptığımızda Grand Prize'e kadar, yirmi beşinci günün Grand Prize'ine kadar gidebiliyoruz. Ee, günlük görevleri yapmak bize önemli. Airdrop kazanmak için Trophy Road var. Trophy Road kazandı, e, oyun kazandığımızda diğer oyunlardan, mobil oyunlardan falan gördüğünüz kadarıyla, e, kazandığımızda bize bir kupa veriyor. Bu kupayla buradaki sıralamayı açıp ödülleri alıyoruz. Kutu ve para almak dışında. Onun dışında, e, yüz elliye geldiğimizde Lig ikiye geçiyoruz. Farklı karakterler açılıyor. Sonra e, beş yüze geldiğimizde Lig üçte farklı karakterler, bunun gibi farklı karakterler açarak devam ediyoruz. Lig atlıyoruz. Sıralama kasıyoruz. Burada kartlarımızın olduğu unitler var. Aa, iyiymiş. Farklı kart çıkardığımızda ben, e, yeni kutudan ikinci şeyi çıkardım. Büyük ihtimalle fazladan koymamı şanslıyor. Şansı veriyor. E, başlangıçta bize verdikleri karakterler bu, e, savaşçı, okçu, e, seviye kısmı var. Oyun içinde göstereceğim. Bunlar da ikinci, hani sec-, second tier olarak ikinci tier şeylerimiz, karakterlerimiz. Ben bir tane daha karakter çıkardım. Bunun şu an sayesinde fazladan karakter çıkartabiliyorum. Ee, bir aynı zamanda Battle Pass'imiz var. Altta bedava ödüller, üstte para, parayla satın aldığımız Battle Pass'in ödülleri var. Get Free'ye tıkladığımızda yine bizi buraya yö-, yönlendiriyor. Burada şey yaptığımızda büyük ihtimal ödül verecek. Savaşa bir girelim. Ee, ortalama bekletme süresi on beş saniye. Biraz daha uzun sürebiliyor. Oyun başladığında geri döneceğiz. Evet arkadaşlar, geri döndük. Şu anda oyun başlıyor. Ee, ana ekrana geldik. Şu anda başladığımızda bizi, e, kendi base'imiz ve karşı base karşılıyor. En başta bize bir tane karakterle başlatıyor. Karakteri böyle yönlendirebiliyoruz. Yön-, onun dışında kendi bölgelerimiz var. Buraya, e, bu şampiyonlardan çıkarabileceğimiz, aynı zamanda mana kazanabileceğimiz ya da kule yapabileceğimiz yerler var. Ben buralara iki tane başlangıç olarak mine atıyorum. O dışında adam direkt saldırmaya karar verdi. Boş bir karar. Buraya tower atacağım. Neyse, benim kulem zaten onları alır. Şu yan bölgeyi alacağım. Yan bölgeyi aldıktan sonra oraya da karakter çıkarmak için yer yapacağım. Ee, yeterli korumayı zaten şu anlık sağlıyor benim bölgelerim. Burayı tower iki yapabilirim. Burayı aldık. İki tane barak yapacağım. Aynı zamanda oyunda, e, timeline var. Henüz gece ve gündüz olayı var. Ee, gece olduğunda karşı rakibin neler yaptığını göremiyoruz. Aynı zamanda şunları hemen yükselteyim. Ee, bu mine'ları yapma sebebim, mine'lar bize, e, sürekli mana sağlıyor ve mana oyundaki, e, ilerle hani devamı sağlayabil-, sağlayabilmemiz için gereken en önemli şey. Onun sayesinde hem hızlıca, e, karakter ortaya çıkartıp Şu şekilde. Hem de aynı zamanda e, yapacağımız kuleleri, kule, yükselteceğimiz kuleleri hızlıca yapmamızı sağlıyor. Karakterleri yavaş yavaş toplayacağım. Ondan sonra ani bir saldırı gerçekleştireceğim. Hatta hop şunu korumaya alalım. Mesela adam e, kendi bölgesine bir tane kule, bir tane karakter çıkarmak için yer yapmış. Benim kendi buraya mine'ını koydu. Benim kendi taktiğime baktığımda e, en başa iki base'e koyup ondan sonra adamın saldıracağı yerlere tower koyup arkaya da karakter çıkarma, hani e, ka- asker kampı kurduğumda daha mantıklı geliyor. Şöyle güçlü karakterlerden çıkaralım. Yanına evet saldırıcımıza koyduk, yakın dövüş. Adam buraya okçu yolladı. Ben şuraya hızlıca saldırabilirim. O ölebilir, benim için önemli değil. Şu anda aynı zamanda mesela daha demin dedim ya kart çıkıyor diye. E, karakter kartları. Şu anda benim bu karakter kartı çıkması sayesinde ben aynı karakterden düşük seviye farklı olarak da çıkarabiliyorum. Burası yıkılabilir, umurumda değil. Ben direkt oraya bir tane daha, hatta buraya tower atalım. Ee, şuraya bir tane barak çıkarayım. Buraya aldık. Siz şuna saldırabilirsiniz. Buraya da e, bir tane daha barak koyabilirim. Hepiniz kuleye saldırabilirsiniz şu anda. Şöyle kalan askerleri de çıkartalım. Askeri buradan yollamam biraz hata oldu. Tamamdır. Hatta siz geri dönün abi. Biraz karakter biriktireceğiz. Şuradakini mine'la değiştirelim. Biraz mana biriktirelim. O sırada onları öldürsünler. Bütün karakterler şöyle gelsin. Sen de çıkar bir tane. Şuradaki kuleyi alalım. O kuleyi iki yapalım. Ee, hatta ben pardon şöyle kameramın yerini değiştireyim. Şöyle yana alayım. Evet, bu sayede karakterlerimi de görebilirsiniz. Ee, şu adama saldıralım. Şuna saldırın lan. Hatta siz şöyle gelin. Senden çıkar. Senden çıkar. Senden çıkartacağız. Tamamdır. Hepiniz artık buraya saldırabilirsiniz abi. Senden de çıkar. Adamın base'ine saldırmadan önce şunu yükselteyim. Yandaki bölgelerini alacağım.
Ee, bu sayede adamın karşıma çıkarabileceği düşman sayısı azalacak. Buraya hemen kulemizi atalım. Bütün herkes buraya saldırabilir artık. İlk önce şunu alalım. Bu önden yolladığım kurt adam e, oyundaki, yani şu anda başlangıçta olduğumuz için en güçlü tank ve yakın dövüşçü karakterim oluyor. Bu sayede önden tank yollayıp e, arkadan güçlü olan saldıranlarımı, hani nişan, nişancılarımı rahatça kullanabiliyorum. E, kalkanlı unitler bu yüzden bayağı güçlü. Ki e, bunların başta gördüğünüz gibi şu elinde kalkanı gözüküyor. Yakın dövüşçülerin kalkanı var. En başta bu yüzden canı azalmıyor. Sadece kalkanı azalıyor. O askeri oradan yollamakta büyük hata yaptım ya. Şimdi buraya saldırtabilirim bütün herkesi. Bu sayede yan bölgesini alacağım ve aynı anda sadece bir tane ka- e, karşıma düşman çıkarabilecek. Bir tane daha yollayabilirim sanırım ama seni buradan yollayacağım. Bütün hepsini buraya saldırtabilirim artık. Hmm. Sen, seni ben mine yapacağım ya. Tamamdır, buraya aldık. Bunlardan birini tower yapıp birini barak yapacağım. O sırada karakter depolamaya devam. Bir tane daha e, silah şey pardon sniper çıkarabiliyorum. Onu da çıkarıp şöyle attık mı? Tamamdır. Bunun yanında artık küçük çıkartabilirim. Şöyle küçükleri de çıkartalım. Hepsi oraya toplandıktan sonra direkt adamın base'ine saldırı yapacağım. Çünkü şu an herhangi bana düşman çıkartamıyor. E, asker kamplarını yok ettiğim için ve asker gücüm yeteri kadar var. Yeteri, hatta yet, yeteriden daha fazla var. Elimde şu an iki, dört, altı, sekiz, on tane karakter var ve bunların e, altı tanesi nişancı olduğu için önden tanklarım, yakın dövüşlerim tanklarken arkadan nişancılarım yok edebilir bu sayede. Evet. Basit bir savaş oldu. Buraları hızlıca geçip diğer savaşa geçelim. Basit zafer. Evet arkadaşlar, ikinci oyuna başladık. Ee, farklı bir harita. Tek harita yok oyunda zaten. En başa direkt mine'ımızı koyduk. O sırada hemen bölge alalım. Ee, rakibim şu anda büyük bir hata yaptı. Başlangıcını tek bölgelik yer aldı. Bu sayede ben iki bölgelik yer alırken direkt diğer iki bölgelik yere gidip buraya iki tane barak atabilirim. Bu sayede ondan ön, asker önceliğim olacak ve kolayca buraya iki tane düş, e, yakın dövüş yollayıp hem okçusunu halledip hem de bir yandan buraya bir hatta iki barak atıp arkasına arka bölümü alabilirim. Oh, sen büyük hata. Sen burada kalabilirsin.
Hemen buraya okçu yollayalım. Hemen buraya tower atalım. Hatta bir tane tower yeter. Buraya bir tane daha barak atalım. Yakın dövüş yolla. Yakın dövüş yolla. O sırada bir tane okçumu şuraya yollayıp tamamdır. Hepiniz hatta buna saldırın abi, buna. Sen okçu buraya git. Tamamdır. Sen biraz geri kaç. Tamam, şimdi saldırabilirsin buna. Sen buraya gel. Sen geri kaç. Sen de geri kaç. Tamamdır. Buraya hemen mine'ımızı koyalım. Buradaki kulemizi yükseltelim. Buradakini kule yapalım. Sen buna saldırabilirsin. Tamamdır. O kule orayı korur. Hatta seni de tower iki yapabilirim. Sonra seni barak ikiye yükseltip buraya da bir tane o oraya yeterli. Tamam, o da oraya yeterli. Şu an biriktirebilirim ya. Bunu çıkardık bile. Şuraya atabilirim ben. Tamamdır. Seni çıkardık. Seni yükselteceğim şimdi. Evet. Son bir tane düş- evet, tier bir yakın dövüşçüm kaldı. Onu da çıkardım mı artık hepiniz buraya saldırabilirsiniz. Saldırın buraya abi. Seni tower yapalım ya. İkiniz de tower basalım korusun. Hepiniz buraya saldırın. Hatta kaç gel buraya saldır. Ha. Tamamdır. Direkt base'e saldırıp oyunu bitirebilirim. Hızlı bir zafer oldu bu da ya. Evet. Ana hatlarıyla oyun bu şekilde. Ee, oyunun e, ana amacı, elimizde kartlarımız var. Kartlarımız şampiyonlar. Bu şampiyonları güçlendirip kendimize yeni bir deck, hani yeni bir deste oluşturuyoruz. Bu deste sayesinde e, insanlarla savaşa giriyoruz. Kendi bölgemiz var. Kendi asker kamplarımız, e, mana kazanmamız için gerekli olan kuleler bize mana sağlıyor. Aynı zamanda e, koruma kulelerimiz var.
Üst liglerde bunlar değişecek. Diğer videolarda büyük ihtimal zaten üst liglerde birkaç oyun görmüş oluruz. Şöyle e, kazandığımız oyunlar sayesinde kazandığımız kupalar bize ödüller veriyor demiştim. Şu anda ekranda gördüğünüz ödüller de o şekilde oluyor. Şöyle kameramın yerini değiştireyim hızlıca. E, kutudan mesela on tane kurt adam e, kartı ve elli gold çıktı. Kapatalım. Aynı zamanda paramızı alalım. Geri döndüm. Battle Pass'e geldim. üç farklı ödül kazanmışım. Büyük chest, iki yüz kırk altın, yirmi dört tane tier bir, on beş tane tier bir Archer ve şey, on bir tane Knight. Güzel. Bu sayede e, o kurt adamlarımı güçlendireceğim. Small chest'i açtığımda da içinden bana elli iki gold, altı tane tier bir, dört tane tier bir, okey. Ve üzerine tier bir bir tane daha çıktı. Yeşil Sniper. Bunu da yeni çıkardım. Hemen kontrol edelim. Kartlara geldim. Evet. Tier ikinin yeşili infosuna baktığımda uncommon olarak geldi. Canı iki yüz, damage'ı altmış bir, saniyede yirmi ve atak cooldown'u üç saniye. Ben bununla mesela şu anda select yapıp bununla bunun yerini değiştirsem daha güçlü oluyor. Kurt adamlarımızı, yani knight'larımızı güçlendirelim. Seviye iki yaptım. Ee, burada gördüğünüz gibi armor'u güçlendi, canı güçlendi. Şu anda benim en güçlü karakterlerim zaten bunlar ikisi. Onun dışında tier birlerimizi güçlendirelim. Evet, bütün e, unitlerim şu anda üç seviye oldu. E, bugünlük bu kadar diyelim. Oyun on dakika sürüyor ortalama. on dakika sonra artık on dakika bittiğinde, hani bir roundda on dakika geçtiğinde en çok karşı base'in, hani kar-, rakibinizin e, base'inin hangisinin canı daha azsa e, da canı daha çok olan kazanıyor oyunu. Basic bir mantığı var. E, ne kadar çok kazanırsanız o kadar çok kupayla üst ranklara çıkıyorsunuz. Üst ranklar sayesinde de e, yeni ünitler açıp bu savaşçılarla daha çok eğlenebiliyorsunuz. Aynı zamanda dediğim gibi airdrop sistemi var. Airdrop'la para kazanabiliyorsunuz. Ne kadar üst ligde oynarsanız, ne kadar çok puan kazanıp üst liglere çıkarsanız e, airdrop sayesinde ve etkinlik sayesinde daha çok para kazanma şansınız artıyor. Diğer videoda zaten dediğim gibi anlatacağım sistemin nasıl ilerlediğini, nasıl para kazanıp nasıl e, cüzdanınızı bağlayacağınızı. Bugünlük bu kadar diyelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. N F T oyunlarının N F T serimizin ilk bölümüydü. Hepinize iyi günler dilerim. Ciao.